Sosyalist, devrimci, vatan şairi, büyük usta Nazım'a selam olsun.
Nazım Hikmet, Orhan Kemal, Ahmet Arif halkına gönül vermiş üç devrimci yiğit. Ölüm yıl dönümlerinde saygıyla anıyorum.
1941 baharında Haydarpaşa Garı'nda saat 15. Merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş. Bir adam merdivenlerde duruyor bir şeyler düşünerek. Zayıf, korkak. Burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur. Merdivenlerde duran adam Galip Usta. Tuhaf şeyler düşünmekle meşhurdur. Diyerek memleketimizin en güzel insan mısralarını betimlemiş olan şair Nazım Hikmet.
Sol dünya görüşünü benimseyenler adına her zaman için enternasyonalist bir dünya şairi olarak anılmaktadır.
Yarısı buradaysa kalbimin, yarısı Çin'dedir doktor. Sarı Nehre doğru akan ordunun içindedir. Sonra her şafak vakti doktor, her şafak vakti kalbim Yunanistan'da kurşuna diziliyor.
Gördüğünüz gibi her yıl burada toplanıyoruz Nazım Hikmet dostları olarak. Ne mutlu ki ona bizleri buraya toplayabiliyor. Demek ki hala aramızda düşünceleriyle, varlığıyla. Onun gösterdiği yolda savaşmaya devam edeceğiz.
Burada bulunan sizler sanıyorum her biriniz düşündüğünüzde diyeceksiniz ki Nazım benim kişiliğimin oluşmasında bir köşe taşı oluşturdu, koydu.
Elini uzatır, ben Nazım'ım derdi. Siz adınızı Ve o esnada dost olurdunuz. Orhan Selim, Ahmet Oğuz, Mümtaz Osman ve Ercüment Er. Her biri ayrı bir Nazım'dır.
Tahir Zühre kadar mütevazi, Kuvayi Milliye Destanı kadar vatanperver, memleketimden insan manzaraları kadar da yurtseverdi.
Şiirlerinde her zaman geleceğe dair inancını ve umudunu koruyan ozanımız bize özgürlük için, adalet için mücadele etmeyi bıraktı. Bizler onun yarına karşı olan inancını, haksızlığa karşı olan direncini bugün bir miras kabul edip yerel yönetimlerden, bulunduğumuz her yerden başlayarak haykırmaya devam ediyoruz. Halkımızdan aldığımız güçle irademizi kırmaya yönelik adaletsiz girişimlere karşı her zaman dimdik duracağız. Nazım'ın mirasından aldığımız ilhamla bu topraklarda demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü, adaleti ne pahasına olursa olsun mutlaka getireceğiz. Bu kavga adalet için, özgürlük için, insanca bir yaşam için sürecek ve bu kavga umutla, inançla ve dirençle büyüyecek. Onun yolunda, onun düşleriyle, onun cesaretiyle yürümeye devam edeceğiz. Bu yüzden onun anısı önünde bir kez daha söz veriyoruz. Elbet bitecek güneşe hasret. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Oldu mu?
İnternette haberleşiyoruz hep de.
Eşim de
Öyle mi?